İslam ülkeleri Gazze'yi neden sahipsiz bırakıyor?
Öncelikle sorudaki bir ifadeyi düzeltelim. İslam ülkeleri nerede? Nerede? Böyle bir İslam ülkesi yok. Böyle bir İslam ülkeleri de yok. Müslümanların yaşadığı ülkeler var. Müslümanların yaşadığı coğrafyalar var. Müslümanların çoğunlukta olduğu coğrafyalar var. Çünkü bir yerin İslam ülkesi, İslam vatanı yani Darul İslam olabilmesi için üç şeyin hakim olması gerekir. Zeminde güçlü ve gerçekten çok böyle net bir biçimde tevhidin hakim olması gerekir. Gövdede adaletin ikame edilmesi, tesis edilmesi gerekir. Dallarda da meşveretin, istişarenin yani şuranın hakim olması gerekir. Ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki şu anda halkının çoğunluğunun Müslüman olduğu 60'a yakın ülke var ve bu ülkelerin hiçbir tanesi biraz önce söylediğimiz bu sisteme uymuyor. Dolayısıyla İslam ülkeleri diye bir şey olmadığını bilelim. Şimdi soruyu düzelterek soralım. Müslümanların yaşadığı coğrafyaların idarecileri, oradaki devletler neden Gazze'ye destek olmuyor? Bu sorunun aslında cevabı belli. Hangi zaman mazlumun yanında yer aldılar ki bugün mazlumun yanında yer alsınlar? Bugün Gazze, yıllardır Kudüs, Filistin'in başka yerleri, Doğu Türkistan bakın ya işte yanan bir yüreğimizin coğrafyası, oranın farklı farklı biliyorsunuz dertleri ve daha nereleri hatırlarsak coğrafyalardaki yangınları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Neden? Çünkü şu anda Müslüman coğrafyaların idarecilerinin çoğu üzülerek söyleyelim ki sadece iktidar ve menfaatlerini düşünüyorlar. Kendi iktidar ve menfaatlerine en ufak bir zarar geleceğini bilseler, tahmin etseler dünyaya kaldırıyorlar. Bunun onlarca örneğini gördük zaten. Ama eğer başka bir mazlum coğrafyaysa o mazlum coğrafyanın yanında yer almak iç siyasette kendilerine rant sağlayacaksa anarlar. İç siyasette dillendirirler. Ama o bile olmayacaksa, yani içte de kendilerine rant sağlamayacaksa onu bile yapmazlar. Ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki bugün İslam coğrafyalarına işte hakim olan idarecilerin, yöneticilerin çoğu nasıl bir haldeler biliyor musunuz? Bu zaten genelde İslam dünyasında konuşulur, yani birçok insan bilir bunu.
Masanın bir üstü var, bir altı var. Üstünde sanki İsrail'le kavga eder gibi, Amerika'yla kavga eder gibi bir hal var. Ama aşağıda da diğer elleri İsrail'le Amerika'yla el sıkışır, İsrail'le Amerika'yla dostluk bağı kuracak bir hal ortaya koyar. Yani aşağıda görünen görünmeyen kısımla görünen kısım arasında epey fark vardır. Hatta bu son zamanları saymazsak, yani şu Gazze olaylarını saymazsak, birçok Müslümanların yaşadığı ülkelerde artık İsrail'le normalleşme, İsrail'le farklı bir biçimde dostluk bağı kurma, onlarla işte daha farklı ilişkileri geliştirmeyi vitrinlerin önünde, yani kameraların önünde, göz önünde olabilecek şekilde yaptılar. Neden? Çünkü buna mahkumlar. Şimdi o coğrafyalara hakim olan idarecilerin çoğunun, yani büyük bir kısmının halk desteği yok. Onlar hiçbir şekilde halk desteğiyle gelmediler. O uyduruk seçimleri şöyle biraz incelediğiniz zaman bunu görürsünüz. Seçilme katılma oranlarına bakın. Oradaki baskıyla oluşturulan oranlara bakın. Hiçbirinin halk desteği yok. Çoğu yerde seçim de yok zaten. Peki kim onları orada tutuyor? İşte kim onları tutuyorsa onlar onlara çember çiziyorlar zaten. Bugün İslam coğrafyalarının başına musallat olan o idarecilerin ipleri birilerinin elinde. O birileri de kim belli işte, Amerika, İsrail, şu bu. Onlar da diyorlar ki biz izin verdiğimiz kadar ancak konuşabilirsiniz. Şu kadar konuşabilirsiniz. Eğer bizim izin verdiğimiz oranı aşarsanız o zaman biz size şöyle yaparız böyle yaparız ki yapıyorlar da zaten ipleri bir kere kaptırdıkları için. Dolayısıyla bugün Müslüman coğrafyalarının yöneticilerinden bir şey beklemek inanın ki beyhude bir bekleyiş. Yani böyle bir bekleyişe girip de yeniden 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 hayal kırıklıklarına uğramanın bir anlamı yok. İnanın ki bir şey çıkmayacak. İnşallah yanılırız. İnşallah bu söylediklerimizi geri almak zorunda kalırız ama şimdiye kadar olmadı. Görünen o ki bundan sonra da olmayacak. Dolayısıyla böyle bir beklenti içerisine girmenin hiçbir alemi yok ki yakın bir zamanda gördük işte toplandılar, yine konuştular konuştular, dağıldılar. Hatta dağılırken de düzenledikleri bildirilerde bile öyle şeyler söylediler ki hiç o bildiriler yayınlanmasaydı daha da iyi olacaktı dediğiniz bir noktada mesele işte nihayete ermiş oldu. Şimdi burada madem işte yöneticilerden bir hayır yok, idarecilerden bir hayır yok. Peki İslam coğrafyalarındaki sivil toplum kuruluşları, sivil yapılar, cemaatler mesela, bunlardan herhangi bir şey çıkar mı? Buradan da işte bizi memnun edecek ya da sevindirecek bir şey göremiyoruz.
Çünkü özellikle Arap coğrafyalarında Arapların yoğun bir biçimde yaşanan işte İslam coğrafyalarında, Müslümanların yaşadığı coğrafyalarda böyle bir kültür yok. Yani sivil toplum kuruluşu diye, cemaat diye bir kültür yok. İşte İhvan-ı Müslimin vardı mesela, başına neler geldiğini gördük işte yakın bir zamanda. Dolayısıyla birçok Müslümanların yaşadığı ülkede sivil toplumun da güçlenmesine ne yazık ki fırsat verilmiyor. Evet, vakıflar, dernekler, şunlar bunlar var bazı yerlerde ama ya resmi ya da yarı resmi. O resmi, yarı resmi olanlar da ancak oradaki idarecilerin kendilerine açtığı alan kadar konuşabiliyorlar. Peki bu kadar sözün arkasından karamsar olmalı mıyız? Vallahi olmamalıyız. Neden? Çünkü ne olursa olsun karanlığın evet zifiri bir halini yaşıyoruz ama karanlığın en zifiri hali biliyorsunuz aydınlığa en yakın olan haldir. Ya bu böyle gitmez, böyle gitmez. Netice itibariyle zulüm devam etmez, hiçbir zaman etmediği gibi tarihte. Küfür devam eder, belki küfrün sürekliliği asırlar alabilir ama zulmünkü asla asırlar alacak bir noktaya gelmez. İnşallah İslam ümmeti uyanacak, İnşallah işe nereden başlayacağının farkına varacak. İnşallah bu konuda adımlar atılacak. Özellikle gençler çok daha farklı ve etkin bir biçimde dijital alemi, dijital dünyayı kullanacaklar. Müslümanlar arasındaki birliği, uhuvveti, kardeşliği daha farklı bir biçimde ortaya koyacaklar. Ve inşallah böyle bir şeyle bir değişim ve bir gelişim olacak. Allah o günlere en yakın zamanda bizleri eriştirsin ve o günlere bu şekilde erişmek için hepimizin gayretini arttırsın inşallah.